Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Bosch çamaşır makinesinin rulman değişimini yapacağız. Bunlar biraz farklı makineler. Arkadaşın evine geldik. Kendisini göstermeyeceğim. Yüzünün görünmesini istemiyor. Önce bir sesi duyalım bakalım ne sıkıntısı var. Şimdi makinenin üst kapağını açtık. Daha önce bir tamir görmüş. Bakın buradan kesilmiş, kaynak yapılmış. Normalde bu makineler buradan ayrılıyor. Ama işte uğraşmamış, tercih. Kötü demiyorum, olabilir. Şimdi sıkıntıyı görmemiz lazım. Hani bize anlatan jet motoru gibi ses. O da rulmanı çağrıştırıyor. Ancak yine de makinenin hopladığı da söylendi. Amortisörler de patlak olabilir. Ama rulman cepte gibi. Sesi de duyalım, ondan sonra başlayacağız. Uçak kalkışa geçiyor. Şimdi rulman arızası olduğu netleşti. Amortisörlerde bir sıkıntı yok. Bu deterjan kutusunu şuradaki vidalarından çıkaracağız. Ön kapak ayrılacak. Tabi körük çıkarılacak. Kapağı açtıktan sonra bu körün teli var. Bu sökülecek. Taş ayrılacak. Kapak çıkarıldıktan sonra kazan dışarı alınacak. Ondan sonra kesme işlemi, kaynak işlemi başlayacağız. Körük telini sökeceğiz. Burayı söktük. Kilidin pimleri var. Pimleri ittiriyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Şurada şunlar. İttiriyorsunuz, çıkıyor. Kilidi de çıkarttık. Şimdi taşı söktük. Taşın vidalarını bu yerinden çıkacak. Şurada hortumumuz var. Prosestat hortumu. Onu sökeceğiz. Söktük. Şimdi makinenin ön kapağını sökmek için altta iki tane torks vidamız var. Böyle detaylı gösteriyoruz. Bunları söktük. Gider pompa motorunun olduğu yerde de iki tane vida var. Burada torks. Bunlar da sökülecek. Sonrasında kurtuluyor. Bizim bu vidamız yalam olduğu için çıkaramadık. Şunu. Yalam olmuş artık. Dolayısıyla kartla beraber geliyor. Bir tane vida da şurada var. Yani normalde bu panel gelecekti. Şu vida açılacaktı. Kapak zaten şu an ayrıldı. Ancak burası sökülmediği için bir sorun var. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Şimdi vidayı kestik arkadaşlar. Mecbur. Çıkmıyordu. Şuradan spiralle. Şimdi kapak, yani şu kısım ayrılıyor. Kapak da çıkıyor. Şimdi kazan meydana çıktı. Bu körük çıkarılacak. Taş var. Taş sökülecek. Amortisörler çıkarılacak. Ondan sonra kazan dışarı alınacak. Sonra da buradan kesilerek ayrılacak. Normalde dediğim gibi buradan açılıyor bunlar. Ama bayağı zahmetli. Yani işin gerçeği ben de olsam ben de keserdim. Şimdi amortisörleri ayıracağız. Bir ayırıp kenara koyuyoruz. Sıra bunda.
Telefonun olmuyor. Biraz güç uygulayacaksınız, çıkacak. Şöyle sağa sola oynata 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 kaldırıyorsunuz. Şu ayrılacak bu. Yalnız bunu dik vaziyetteyken yapın. Çünkü içerisinde su oluyor, akar. Kelepçeli bu. Sonra motor bağlantıları sökülecek. Şu amortisörümüz var. Sonra kazanı dışarı alacak. Motor soketlerini söküyoruz. Geldik arka kısmına. Burayı sökeceğiz. Rezistansın kablolarını ayıracağız. Sonra kazan çıkacak. Kayışı çıkarttık. Şimdi şu soketler de kalan işimiz. Şimdi motoru ayıracağız. Burada Torx vidalarımız var. Bunlar çıkacak. Motor çıkarılacak. Sonrasında buradaki vidamız sökülecek. Ya lokma da olur. Elinizde varsa kurbağacık vesaire. Onunla da olur. Şuraya bir şey takıyorsunuz. Sonra kazanı keseceğiz.
Eski kaynaktan da akıtmış zaten su.
Ha. Tamam. Hı.
Sesi yapan o mu?
Tabii canım. Abi. Bilyeler içi pasta oluyor, pisleniyor falan filan. Bu sesi yapıyor. Zaten kötü halde. Atma atma. At. Ya. Sağ ol. Ben bunların bilyelerini topluyorum da o yüzden. İçini söküyoruz. Gösteririz onu da. Ne çıkan rulman?
Şey 6205, 6206.
Ha, üzerinde de yazıyor zaten. Değil mi? Bakarsak görürüz. Şurada 6205. Şurada 6206. Rulmanlar bunlar. Bir de keçe. Şimdi mal sahibi de burada. Hani diyorlar ya kazan niye temizlemiyorsunuz? Mal sahibi temizliyor kazanını. Ya bunu alıp böyle bayağı böyle porçöz morçöz bir şeyin içerisine daldırıp, rezistans çok kötüydü. Çorabımsı bir şey çıktı ondan. Çöpe attık. Temizlenmesi lazım. Bayağı bir emek istiyor. Temizlesin bakalım.
Şu tok sesi duyacaksınız. Bu sesi duyunca okey. Sonra diğeri çakılacak. Şöyle takalım. Bu ne işe yarıyor? Bu rulmanlara su gitmesini engelliyor. Keçe ismi. Şu kısımda boşluk olmaması lazım. Tam sıfır yanaşacak. Şimdi diğer taraf. Sesi aldınız değil mi? Bu ses. Kazanı yerleştirdik. Kasnağa takılacak. Yani bunu sıkarken mümkün olduğunca sıkın.
Ben
Bu. Kontrolümüzü de yapıyoruz. Böyle esneme vesaire var mı? Şimdi üstünü takıp kaynağa başlayacağız.
Ama bir kaynak mı kaldı?
Bakalım kazanda boşluk var mı? Yok.
Rulman gitmiş ya, baksana kazan.
İyi.
Sessizleşti.
Kaynağa başlıyoruz arkadaşlar. Kaynak makinemiz, plastik elektrotumuz. Yandan başlıyoruz. Buradan eski kaynağın yapıldığı yerden kesmiştik. Easy mi easy tabii ki de. Sonrasında makineyi toplayacağız. En son çalıştığım videosunu da atacağım size. İşlem bitecek. Şurada bir şey fark ettim. Yani hoşuma gitmedi. Bir kaçak var. Bulduk. Kazanı tamir eden kişi daha önce çatlatmış ya da sökerken çatlamış. Yani kendi kendine çatlamaz bu kazan. Muhtemelen tamir olurken çatlamış. Akıtmış buraya. Allah'tan motora kaçıp motoru patlatmamış. Buraya ne yapacağız? Buraya da kaynak atacağım. Şuradan şöyle güzelce bir kaynak atacağız. Ondan sonra burada taş var, evet. Üst taraf mı bu? Alt taraf. Alt taş var. Taşı akıtmış. Sıkıntı yani. Fark etmemiz iyi oldu. Kaynak işlemini bitirdik. Üst kısmı. Kaynağın üzerine kaynak attığımız için çok hoş gözükmüyor. Ancak oldu. İyi bir kaynak nasıl anlaşılır? Makineyi komple toplarsın. Su akıtmıyorsa iyidir. Akıtıyorsa tekrar sökersin. Şimdi arkadaşlar makineyi yerine yerleştirdik. Üst kapağını falan her şeyini taktık. Makinenin ayak ayarları da bozukmuş. Arka tarafta boşluk vardı. Zaten makine sahibi hopladığını vesaire söylüyordu. Uyanık tamirciler ne yapar? Ayak ayarını yapmazlar. Hemen amortisör patlak derler. Amortisör değiştirirler.
Hayır, buradan şu alt kısımdan ayak ayarını yaptık ve makinenin hoplama zıplama özelliği de yok oldu, kalmadı. Ses de normal. Şu an 1000 devirde, yüksek devirde çalışıyor. Sıkma yapıyor. Normal bir ses. Çünkü bunlar fırça motor kullanıyor ve rulmanlarda sıfır. Biraz alışma süreci olabilir bu zaman içerisinde. Ses biraz azalabilir. Ancak bu kadar ses çıkması gayet normal. İçerisinde çamaşır da var. Oldu mu oldu. Yaptık mı yaptık. Easy mi easy tabii ki de. Videoma burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.